Euro bölgesi tarihinin en uzun durgunluğundan çıktı. Eurostat'ın açıkladığı verilere göre ortak para birimini kullanan 17 ülke Almanya ve Fransa sayesinde ikinci çeyrekte %0,3 oranında büyüdü. Bölgenin dinamosu Almanya'nın ekonomik üretimi %0,7 oranında artarken Fransa beklentilerin üzerine çıkarak %0,5 büyüdü. Avrupa Komisyonu Sözcüsü temkinli konuştu.
A sustained recovery is now within reach, but only if we persevere on all fronts of our crisis response.
Sürdürülebilir düzelmeyi elde etmek artık mümkün ama krizle mücadeleyi her cephede sürdürmemiz lazım.
Keep up the pace of economic reform, regain control over our debt, both public and private, and build the pillars of a genuine economic and monetary union.
Ekonomik reformlar sürmeli, özel ve kamu borçları kontrol altına alınmalı ve elbette ekonomik ve parasal birliğin gerekleri yerine getirilmeli. Euro bölgesi 7 çeyreklik durgunluktan sonra büyümeyi yakalamasına rağmen İtalya ve İspanya daralmayı sürdürdü. Uzmanlar da özellikle bu ayrışmaya dikkat çekiyor.
Germany is booming, France is doing okay, but you've got to look at Southern Europe and they are in real dire straits.
Almanya büyüyor, Fransa idare eder ama Güney Avrupa'ya baktığınızda hala çok zor durumdalar.
So you've got this two-tier Europe and Germany really controlling the austerity while it's booming.
Yani iki vitesli bir Avrupa görüyoruz. Almanya kendi büyümesine rağmen kemerlerin sıkılmasını istiyor.
So I think it's certainly not the Eurozone problems being solved.
Euro bölgesinin sorunlarının çözülmesine henüz çok var. Buna rağmen iflastan kurtulmak için dış yardım almak zorunda kalan Portekiz'den güzel haber geldi. Portekiz, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında %1,1'lik oranla bölgenin en hızlı büyüyen ülkesi oldu. Fakat rekor düzeydeki işsizlik oranları bu göreceli düzelmenin hissedilmesini zorlaştırıyor.